Arkadaşlar merhaba. Hızlıca bir makyaj videosu çekmeye karar verdim. Şimdi hemen hızlıca hazırlanacağım. Çıkacağım ve e, o yüzden hemen başlıyorum. Süngerimi ıslattım birazcık. B B kremi yüzüme sürdüm ama sanırım biraz fazla sürdüm. Yedirmeye başlamadan önce B B kremimizi böyle dağıtırsak daha iyi olur. Ama tabii biraz daha az alınabilirdi. Hele de bu kadar küçük alnınız <laughs> varsa. Niye o kadar abarttım ve de kekini kabarttım bilmiyorum. Biraz aceleyle fazla sıktım sanırım. Neyse ya, bir şey olmaz. Şöyle biraz süngere yedirerek şey yapayım. Böyle hızlıca bütün yüzüme, dudak dahil kapatıyorum. Göz altlarımı kapatıyorum. Daha önce kullandım mı? Tabii ki kullandım. Güzel mi? Bence fena değil. İş görür bir krem. Ve, e, çok <laughs> enteresan bir şekilde ben ergenlik zamanlarımdan yirmi yaşlarımın ortalarına kadar, hatta son bir senedir falan B B krem kullanıyorum. Belki bir buçuk senedir en fazla. Hep daha ağır kapatıcılı makyajlar kullanmıştım. Porselen makyaj, işte o Flormar'ın falan var ya. Porselen makyaj, e, fondöteni. Onu kullandım. Halbuki şu an diyorum ki ne kadar gereksiz bir şey yapmışım. <laughs> Tam kullanmam gereken zamanda da B B kreme geçtim. O da enteresan. Kullanmam gereken yaşta daha doğrusu. Ama sonrasında baktım ki B B krem de iş görüyor. Hem de daha doğal duruyor. <laughs> Daha doğal duruyor ve, e, pudrayla falan uğraşmıyorsunuz. Bir de benim cildim zaten çok kuru. Çok kuru olduğu için de böyle ıslak görüntüyü seviyorum cildimde. E, zaten şey yapıyor mesela, ne denir ona, peeling yapıyoruz ya. Peelingden sonra yine sanki krem sürmüşüm gibi cildim aşırı parlıyor. Üst katmanı soyulmuş oluyor çünkü. Ona bağlıyorum ben. Yani bu gerçi konuya çok <laughs> bağlantılı değildi ama boş veriyorum, devam ediyorum. Böyle uyguladıktan sonra, yani niye bu kadar garip görünüyor ya? Ama sürmeseydim daha iyiydi sanki. Işıkla alakalı, aynada daha iyi duruyor. Artık yardımcı ışık kullanmıyorum. <clears throat> Daha doğrusu aklıma gelmiyor. <clears throat> Sesim niye böyle içime kaçtı? Daha doğrusu aklıma gelmiyor. O yüzden de direkt başlıyorum zaten. Genelde spontan başladığım için videolara. Böyle yapıyorum. Işıklandırma zayıf.
Ya bu makyaj videosu çekmek çok da kolay bir şey değilmiş ya bu arada. Neyse canım, biz profesyonel değiliz. Ben sadece günlük yaptığım makyajı paylaşmak istedim. Çok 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 uzun aralıklarla video atıyorum, biliyorum. Artık iş sezonu da başladı. Şimdi de akademinin çalışmaları, reklamları falan filan derken bu sefer de yine ona gömüldüm. E sonra yine şey olacak tabii. Benim yetiştirmem gereken eserler falan derken karman çorman bir şeyler. Zaten bin abone de olamadık. <laughs> Belki bu da biraz motivasyonumu düşürüyor olabilir, bilmiyorum. Ama tabii video çekmezsem de nasıl olacağım, değil mi? Burada böyle bir paradoks var. Böyle garip bir şey var. Dudağım bayağı mor gibi oldu. Neyse. Ben yalnız göz altlarıma doğru düzgün sürmedim ya. Çok azıcık bir süreyim. Bu arada kutusu, ben size göstermedim tabii kutusunu böyle. Kutusu küçük. Kaç mil bu? elli mil diyor. Ya şeyden aldım ben bunu. Trendyol'dan aldım sanırım. Evet. Şey zannettim. Bayağı görüntüde tabii kaç mil olduğuna bakmadım. Baksam da yine şaşırabilirdim. Neyse. Şey oldu. Büyük göründü gözüme. Ama gelince biraz küçük. <laughs> Bir şok yaşadım yani. Küçük yani birazcık. Böyle. Ya ben aslında daha önce farklı B B kremlerde kullandım. Umarım kabına atmamışımdır. Bitenler videosu yapmak istiyorum ama biriktiriyorum. Sonra da bir anda böyle etrafta dağınıklık görünce kendi kendime geriliyorum ve her şeyi atıyorum. O yüzden biriktirmek biraz benim için bitmiş bir şey, zor. Kalabalık gördüğüm zaman çok boğucu oluyor. Allah'tan şipşaktı bu makyaj, <laughs> neyse. Evet, böyle bir yandan kahvaltı da yapmadım. Çayın altı kaynıyor. Ne yiyeceğim acaba? <laughs> Neyse. Böyle durumlar. Şimdi ben bu B B kremin birazcık çökmesini beklesem mi? Yoksa beklemesem mi? Çok mok sürdüm ama emdi ya. Biraz tabii pat pat yapmadım herhalde çok. Dikkat etmedim ne yaptığıma. Ya bu kamerada çirkin görünüyorum. O yüzden aynaya bakasım geliyor. Neyse ya. Okey, şimdi bunu hallettikten sonra bir sonraki aşamada tabii ben cildimi iyi nemlendirdim. Dediğim gibi serum sürdüm. Üzerine de çok aşırı nemlendirici bir krem kullanıyorum. Hatta söylediğimde birçok kişi şaşıracak muhtemelen bunu cildime kullandığımda. Ama onu da başka bir videoda çekerim. Çünkü benim cildim çok kuru ve, e, gerçekten çok geriliyor. İyi nemlendirmediğim zaman. Ağzımı açıp gerdiresim geliyor yüzümü. Gevşetmek istiyorum. O kadar böyle bir sıkışık bir hissiyat oluşuyor. O yüzden bayağı yoğun bir nemlendirici kullanıyorum. Bilmiyorum başka kullananlar da var mı? Bu arada bu farmasinin ruju. Aslında başka bir ruj sürecektim ama dedim ki düzenli olsun. <laughs> Aynı marka olsun.
Bu ruju pek sürmek istemiyorum aslında ama neyse silerim ya. Çok içime sinmezse. Yani güzel. Ya aynada çok güzel görünüyor. Her şey cildim de. Niye telefonda böyle karanlık, basık görünüyor? Ve kara. Bayağı cildim kara duruyor. Hoş. Pamuk Prenses kadar beyaz bir tenim yok tabii ki ama bu kadar da kara değilim ya. Aynayı mı çeksem? Evet, her şey gördüğünüz gibi apaçık ortada ve çok şey değişti. <laughs> Görüyorsunuz. Görüntü mükemmel. <laughs> Buradaki ışıkla oradaki ışık çok farklı sanki. Neyse yine de denemek istedim. Şunu biraz aydınlatmasını açabiliyor muyum ya? Oh be. Geri sönüyor. Hay senin otomatik ayarlamana. <laughs> Neyse böyle ya kalsın. Aslında şu bir böyle bir kalem buldum makyaj kutumda. Yeşil mi mavi mi ne olduğu belirsiz bir kalem. Acaba sürsem mi diye düşünüyorum. Şöyle göz altlarıma. Göz altıma da çok fazla bir şey genelde sürmüyorum. Çünkü çok ağır makyaj yapmışım gibi duruyor. Hiçbir şey sürmüyorum göz altlarıma. Tamamen bomboş oluyor. O kadar. Belki beyaz kalem sürüyorum ama onu da aylardır sürmüyorum zaten. Yani böyle bayağı düğün makyajı gibi görünüyorum onu yapınca. O yüzden ben de çok tercih etmiyorum. Galiba gözüm mü büyük ya? Ondan mı acaba? Olabilir. Çok da büyük değil be. Böyle bir gariplik kalsın. Güzel oldu ya. Renkli oldu yani. Buradan hiçbir şey anlaşılmıyor ama. Boş ver. Max Factor'ın farını kullanacağım. Bunun ahı gitti vahı kaldı. Bilmiyorum makyaj malzemelerini çok güzel ve temiz kullananlar var mı? Ben mahvediyorum yani. Bir tipte attığımı da hatırlamıyorum. Genelde ambalajı mahvoluyor ve artık onu görmeye tahammül edemediğim için atıyorum. Benim makyajla vedalaşma serüvenim böyle. Ama bu Max Factor'ı gerçekten aşırı beğeniyorum. Çok güzel. Ben şunu kullanıyorum genelde. Şunu. Bunu böyle ilk başta gözümün alt kısmına geçiyorum. Ben tamamen bu arada hani bir izleyip de bir yerden bir şeye göre yapmıyorum. Yapabilirdim. Belki ileride yaparım bilmiyorum ama yani olay o. Kendi kafama göre yapıyorum. Çok fazla böyle uğraşmıyorum açıkçası. Detayına girmiyorum. Onu bununla karıştırayım, bunu bununla karıştırayım diyorum. Mesela ben genelde çok böyle tek ruj da kullanmıyorum. Birkaç ruju birbirine karıştırıyorum. Çünkü istediğim rengi ancak öyle elde edebiliyorum. O sebepten. Bunun üstüne şimdi ne sürsem?
Kıyafeti her türlü ağır gelir. Bir şeyler ama kimin umurunda? Şunu süreceğim. Biraz bundan, <laughs> biraz bundan karıştırdığımı söylemiştim. Çünkü tek renk beni çok da mutlu etmiyor. Arada farklı yansımalar da görmek istiyorum. Bu arada ben fırça kullanmıyorum. Aslında bir sürü fırça almıştım zamanında ama ya dedim bununla kim uğraşacak ya? Böyle bir zaman mı var bende? Onu sür, onu sür, bir de onları yıkayacağım sonra falan. Yok yani hiç benim uğraşabileceğim bir şey değil. Dördüncü parmağımla sürüyorum. Bu parmağı biz piyanoda dördüncü parmak diyoruz. Böyle. Ve tabii şu an biraz telefondan bakmam zor oluyor ama şu kemik kısmı var ya, oraya doğru biraz getiriyorum. Hop içeri doğru yaydırıyorum. Sonra diğer küçük parmak yardımıyla temizliyorum geri kalanını. Yani daha olaya hakim hissediyorum. Bir de makyajın dokusunu hissetmek de hangi kısımlara doğru daha fazla yoğunlaşmanız gerektiğine de güzel bilgi veriyor. Tabii bildiğiniz bir makyajdır, yeni almışsınızdır, bozulmadığını biliyorsunuzdur. Fırçayla da olur. Profesyoneller zaten çok dokusuna bile bakmadan onu ayarlayabiliyorlar ama profesyonel olmayanlar, yani normal günlük makyaj yapanlar tabii biraz daha zorlanabilir. Mesela ben. Böyle. Bu arada bu ev tabii ki bizim yeni taşındığımız ev. Öbür evde galiba hiç video çekmedim. Öbür evde zaten çok kısa bir süre durduk evlendikten sonra. Aslında burada da ev gösterme falan gibi bir video şimdilik düşünmüyorum. Sonra fikrim değişir mi bilmiyorum. Bakalım. Açıkçası bayağı sade bir evimiz var. Gereksiz bir eşya yığıntısının olmadığı, kendi halimizde öyle takılıyoruz. Küçük parmak yardımıyla tabii diğer küçük parmak biraz beyazlık sürdüm. Evet, telefonda biraz zor oluyor ama zor olmaya da devam ediyor. Üçüncü parmağa geçtim. Şuradan biraz şu köşeyi. Evet. Budur. Hemen bir hızlıca. Neyse önce rimeli süreyim. Gözden devam edelim. Bu da Maybelline. Lash Sensational mu? Black Pearl. Fun Effect. Fun. Aklıma pervane gibi bir şey geldi ama. Ay saçıma bulaşma ne olur. Çok belli oluyor.
Aslında tabii tepeden de indirmek lazım. Çünkü sadece altını sürünce yüzümde bütün duruyor ya. <laughs> Alttan sürünce üst kısmı boş kalıyor. Ağzımı açmamak için kendimi <laughs> zor tutuyorum. Arada şuradan da bakayım. Küçük bakışlar atayım. Arkada ayna var da. Altımda da yastık var. <laughs> Makyaj masası kurulurken ben burada yoktum. Amasya'daydım. Bir geldim çok yükseğe kurulmuş. O yüzden boyum yetmiyor. Neyse, burada zaten kendime göre ayarladığım için sorun yok. Kendi kendime düşünüyorum. Aa, güzel oluyor ya. Evet, daha kötü olacağını düşünmüştüm ama bunu da daha önce tabii kullandım. Çok böyle bayağı telefondan doğru düzgün bir şey anlayamadığım için bayağı şey yapıyorum böyle hani gelişine olduğu kadar ya, beğenmezsem atmam falan kafasında çektiğim için şu an videoyu güzel olduğunu görünce sevindim. İlk defa sürmüyorum yani, öyle bir algı oluşmasın. Böyle. Ya B B krem olayı bence çok başarılı bir olay. Pudraya gerek duymamak. Ne yoruyormuşum ben kendimi ya önceden. Şu anda da video tabii şipşak bir makyaj videosu gibi olmadı. Keşke şipşak demeseydim ya. <laughs> Neyse. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Şimdi biraz fazla kaçırdım rimeli. O yüzden biraz ucundan alsam mı? Şöyle hafiften aldım çünkü malzeme fazla geldi. Şimdi biraz fazlasını alıp tarasam yeterli. Ya fazlasını alınca da kenarlarını pütür pütür oluyor. Onu bir de silmekle uğraşıyorum sonra. Ya o kadar en ufak bir şey bile zamansal olarak külfet geliyor ki bana. Gerçekten yani kalkıyorum ve yetişemiyorum gibi hissediyorum hiçbir şeye. Bu da beni strese sokuyor.
Bu yaşları iyi değerlendireceğiz diye diye kendimizi helak ediyoruz. Bu da ne kadar doğru ya. Bu da bazen beni düşündürmüyor değil. Ama eğer güzel düşünceleriniz varsa neden olmasın? Bir şekilde bir fedakarlık yapacağız değil mi yani? Zamanımızdan. Böyle. Kaldı geriye allık. Yüzüm kızarıyor. Niye kızarıyor? Utanıyor muyum acaba? <laughs> Utanmıyorum ama biraz çekiniyorum. Biraz benzeşik. Şöyle çekiniyorum. Uzun aralıklarla video çektiğim için olaydan kopuyormuş gibi hissediyorum kendimi biraz. Yani öncesinde de çok çok aşırı videolarım, videolar <laughs> yoktu zaten. Ama ister istemez araya ne kadar mesafe girerse, zaman girerse o kadar zorlaşıyor bir şeyler. Bu arada ben şöyle yapıyorum. Az önce şu gözümün altına sürdüğümden biraz burnumun üstüne azıcık sürüyorum. Benim burnumun iki köşesi de kavisli. Oraları sürüyorum ve parlıyor, hoşuma gidiyor. Biraz şuralara. Bunu yeni yeni çözüyorum. Bunları. Kendimce tabii. Biraz kendimce coverlıyorum ama. Sonra da üstüne bir daha sürüyorum ki orada hani kaldıysa karışsın diye. Ya aslında yapa yapa kendinizin de çözebileceği şeyler. Çok profesyonel makyaj, yani eğer yapmayı bilmiyorsak biraz ve yeterli malzememiz yoksa iyi bir şey yaparken biraz tuhaf bir şey de yapabiliriz. Ben açıkçası hiçbir şeye karşı değilim. Estetiktir, insanların kendini ne deniyordu ya, kontür mü? Kontürle değiştirmesi falan. Bana ne ya? Öyle mutluysa öyle yapsın. Bana ne yani? Ben yapmıyorum. İhtiyaç duyarsam da ileride yaparım. Kimsenin yapmasıyla da ilgilenmiyorum. O yüzden bence birbirimizin yaptıklarını üzerine düşünürken biraz daha bilmiyorum ya, hani kendimizle rahatsız olsak yapar mıydık acaba'yı düşünerek bence davranmak lazım. Çünkü ya ben mesela öncesinde birazcık estetikle ilgili daha şey konuşuyordum. İşte ne gerek var çok şey falan. Olan sana göre öyle. <laughs> Sen çünkü memnunsun kendinden. E, memnun olmasaydın ne yapacaktın? Belki gidip koşa koşa yapacaktın. O yüzden bunu da düşünerek davranmak lazım diye düşünüyorum. Buradan çok mu ışık vuruyor? Görünmüyor saçım. Öyle. Bu arada saçıma keratin bakımı yaptım. Yine olmaktan korktuğum yerdeyim. <laughs> Biyo Keratin Gold'dayım.
<laughs> Gerçekten şeyden endişeleniyorum. Kanser olur muyum acaba? Böyle bir endişe var. Bence siz yapmayın. Ben yaptım. Tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Neden? Çünkü içinde ben geçen videomda parasetamol dedim ya. <laughs> O bir tür ağrı kesici galiba. O değil. Başka bir şey var. Böyle formaldehit de değil galiba. O da olabilir, bilmiyorum. Böyle bir şeyler var. Ve bayağı zararlıymış. O yüzden ben yapıyorum. Olabildiğince hava alarak da yapmaya çalışıyorum ama mesela burada yaptım ben. Pencere biraz daha şurada, uzakta. Böyle bir şey oldu ya. Yaptıktan sonra başıma şiddetli bir ağrı girmeye başladı. Benim başım zaten çok kolay ağrır. Çok hızlı bir şekilde <laughs> ağrımaya başladı ve böyle bütün günüm felç oldu ve geçmedi. İki tane ağrı kesici içtim. Ertesi gün hala devam ediyordu. Bir daha içtim falan. O yüzden bence biraz soluduğum için olabilir. Görüntüsünü seviyorum <laughs> açıkçası. O yüzden de çok da görüntüsünü sevdiğim için kullanmaktan da vazgeçerim falan gibi kesin konuşamıyorum. Hoşuma gidiyor yani, ben seviyorum. Ama siz eğer daha fazla kuaförde vakit geçirebileceğinizi düşünüyorsanız daha gidip profesyonele yaptırabilirsiniz. Ben ucuz, pratik, hemen alayım çözeyim gibi düşündüm. Açıkçası böyle. Bir de bunu denedim ve güzel bir faydasını gördüm ya. Gidip şimdi pahalı bir şey alacağım. Aynı sonucu vermeyecek. Açıkçası tabii ki maddiyat da önemli ama benim daha çok düşündüğüm şey, aldım ya ben bu sonucu. Yani bu şeyi kaybetmek istemiyorum böyle. <laughs> Elim ne kadar kirli. Böyle şimdi saçımın ucunu birazcık şey yaptı ama zaten benim uçları bayağı bir açık sarı olduğu için buraları bir pürçe pürçe etti. Pürçek pürçek etti. Bunları bir kestireceğim ben. İnşallah bir videoyu sonlandırırsam, kahvaltımı da yaparsam gideceğim kuaföre, sonra biraz alışverişe ve sonra piyano çalışacağım, sonra öğrencilerim gelecek falan filan, işler böyle. Şimdilik bu kadar benden. Sizin farmasi B B kremle ilgili düşünceleriniz neler? Benim cildim kuru. Kuru bir cilt için, dil, dil, dil cilt için <laughs> makademia yağı varmış. Vitamin B üç, o at ekstrak diyor. Argan, protein, on beş faktörlü ve kolajen varmış. Vay. Ya bu arada bu çok satanlardandı. Çok satanların içindeydi. O yüzden bir ilgimi çekti. Ultra hafif formülü ile gözenekleri tıkamadan cilt kusurlarını kapatmaya yardımcı olur. Cildi nemlendirirken pürüzsüz ve yarı mat bir bitiriş sağlar. Aa, ben bu yüzden bununla ilgili çok iyi şeyler söyleyemiyorum. Matlığı çok ben sevmiyorum çünkü. Keşke bir arkasını okusaymışım, değil mi? <laughs> E, cilt üzerine maske hissi yaratmadan orta ile yüksek kapatıcılık sağlar. Her cilt tipi için uygundur. Kremi kullanımı, kremi temiz yüze küçük dairesel hareketlerle nazikçe masaj yaparak uygulayın.
Ya o zaman da kapatıcılığı çok yüksek olmuyor açıkçası. Pat pat yaparak uygularsanız daha iyi olur. Bir de ben mat bitirişleri sevmiyorum. Bana hafiften bir parlaksılık etkisi veriyor ama galiba o altına sürdüğüm bol kremlerden. Birkaç saat sonra böyle bir cildimde kuruma hissediyorum. Çok değil ama azıcık. Ama şey isterdim, daha ıslak bir görüntüsü olsun isterdim. Yine bu görüntü sizi çok mutlu da edebilir. Yani bu matlık mutlu da edebilir. Ben bir tık daha ıslak, böyle yağlı görüntüyü seviyorum. Yağlı kötü bir tabir oldu. Pis gibi oldu. Yağlı değil de ıslak görüntüyü seviyorum diyeyim. Öyle neyse. <laughs> Gidiyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Farmasiyle ilgili varsa görüşleriniz, önerileriniz önerebilirsiniz. İyi bir B B krem kullanıyorsanız, me-, mutluysanız, memnunsanız önerebilirsiniz. Bu da rujumun kapağıydı. Bu da rujumun kendisiydi. Numarası yazmıyor üstünde. Niye ben videoyu bir türlü kapatamıyorum ya? Ne yazıyor burada ya? Bir şeyler yazıyor ama hiç belli olmuyor. sıfır üç yazıyor. Neyse, merak eden olursa ben onu bir şekilde öğrenirim. Böyle. Bu A kutusunda mı yazıyor acaba? B B Matte Lipstick M D sıfır dört yirmi bir E D sıfır dört yirmi beş B N. Bence bunun rujun koduyla hiçbir <laughs> alakası yok. sıfır üç diyor. Şunu da şöyle göstereyim de ne olur ne olmaz. Algılarsa inş. Algılasana dostum. Yazıklar olsun sana. Neyse böyle. O zaman ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.